Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Avcı Kız. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere e-futbola hazine zinciri diye bir etkinlik geldi. Bu hazine zincirini tamamlayarak futbolcu alabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Peki bu zinciri nasıl yapabileceksiniz? Hepsinin cevabı videoda gizli ama Instagram Avcı Kız Gaming kanalında takip etmeyi unutmayınız. Hemen geçiyorum. Şimdi arkadaşlar görevler kısmına tıklıyoruz. Karşımıza bir ekran gelecek. Burada hazine zincirini tıklayarak bakıyoruz. Hazine zinciri karşımıza geldi. Normalde arkadaşlar mavi renk benim rengim. Beni simgeliyor. Burada gördüğünüz sarı renkler normalde bu yuvalar boş. Bu yuvalar nasıl oldu? Ben karşılıklı maç yaptım ve e, yaptığım maç sonucunda rakibin sarı renkli hazine zincirini kendi boş yuvalarımı doldurmak için kullandım. Şimdi arkadaşlar sizinle rakip karşılaştı ve sizin renginiz burada mavi olabilir, sarı olabilir, e, pembe olabilir. Pembede Messi ve Yamal olduğu söyleniyor ama hiç bilmiyorum, bu konuda hiçbir e, bilgim yok. Ben direkt sarı olarak yaptım. E, bunu da canlı yayında yaptık zaten. <laughs> İzleyenler vardır aranızda. E, isterseniz karşınıza pembe renk çıkıyorsa mutlaka pembe rengi alın. Ama pembe renk çıkmıyorsa mavi renk almayın. Ben sarı renkte toplam seksen dört tane paket açtım arkadaşlar. Yani sekiz tane onlu, dört tane tekli olarak ve üç tane epik çıkartmayı başardım. Şimdi hızlı maç atıyorsunuz arkadaşlar. Ya da sarı renkli bir arkadaşınız varsa o arkadaşınıza yapışın. Onunla maç yapın ve buradaki dolu olmayan boş yuvalarınızı sarı renklerle doldurarak e, içindeki görevleri de yaparak paketten daha fazla hak kazanabilirsiniz açmak için. Çok basit. E, zaten bu paketi içerisindeki görevleri yapay zekaya karşı yaptığınız maçlarla tamamlıyorsunuz ve kolay bir şekilde nereden baksanız böyle yarım saat, hadi bir saat olsun. Bir saatte bütün etkinliği bitirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Videoya geçmeden önce de kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Sözleşmelere girdik. Buradan özel oyuncu listesine tıklıyoruz. Ardından oyunun vermiş olduğu bir etkinlik var. Bu etkinlik epic. Yani hazine zincirinin görevlerini yaparak buradan kendimize futbolcu çıkartmaya çalışacağız. Şöyle hemen sizlere göstereyim. Ee, bulunan futbolcu totalde iki yüz elli sınırlı çekilişimiz varmış. Evet, Baresi. Bir tane oyuncumuz. Raul var. En çok Raul'u sevdiler. Ben onu gördüm chatte. Sung. Sung. <laughs> Torres. Neden olmasın? Yani bizim bir tane santrafora da ihtiyacımız var aslında. Thomas. Evet, bu aslında beşliden biri çıksa çok tatlı, çok güzel olmaz mı diye chat'e soruyorum. Bu arada canlı yayında yapacağız bunu. Ee, paket açılımı canlı yayında yapıyoruz, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Tabii ki burada da futbolcular var ama bizim için önemli olan bu üst kısımdaki futbolcular. Ee, şöyle size kadromu da bir göstereyim. Kadromda eksik olan futbolcuları da siz görün, yani mevki olarak eksik olan yerleri görün.
Şöyle takımıma girdim. Buradan oyun planına tıkladım. Evet, benim burada bir sol bek, işte bir sağ bek, bir tane de santrafor oyuncusuna ihtiyacım var ama orada gördüğüm kadarıyla Raul ve e, Torres aslında göze batan oyunculardan ikisi diyebiliriz. Sözleşmeye giriyoruz. Bu arada chat'e de bakıyorum, chat'te bir şeyler yazılıyor mu diye. Arkadaşlar totem var mı chat? Hemen chat'e soralım. Bir totem varsa ilk önce chat'in totemini deneyelim. Ardından ben durmaksızın bam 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 diye gideceğim. Evet. Başlayalım. Bir tekli bir onlu diyen bir arkadaşımız var. Bir tekli bir onlu. Ay yazın ki göreyim yani. Sadece şu an bir arkadaşımız yazdı. Onlu aç şansı yükseltiyor diyen var. Üç tekli bir onlu. İki tekli bir onlu. O zaman şöyle yapalım. İlk bir tekliye basalım. İlk bir tekliye basalım. Ardından bir tane onluyla açalım. Vira bismillah diyerek açılışımızı yapıyoruz. Bakalım şansımıza hangi futbolcu gelecek. Ulan bir de tekli atmamız yok mu? Ofansif orta saha. Kim bu? Tanıdık biri mi? Bu arada ben futbolcu çıktı da çok sevinç yapan bir insan değilim. Bana bazen tepkisiz kaldığım zaman ulan futbolcu çıkmış tepkisiz kalıyor falan demeyin. Ben çok tepki verebilen bir insan değilim. Ama içimde fırtınalar kopar. Onu size gösteremem. Şimdi onlu açıyoruz. Dediler ki onlu açalım. Bu arada seksen tane, yani sekiz tane onlu açabiliyoruz. Tamam, bu kalan üç taneyi de tekli açarız. Onlu açıyoruz. Haydi bakalım. Bira bismillah. Şöyle hemen bir şey yapalım ya. Ee, hemen tıklamayalım onluya. Tümünü gör. Tekrar geri. Tümünü gör. Ve onlu geliyor. Bira bismillah. Yani epik çıkacağını düş. Geliyor lan. Kim geldi? Dur, biri geliyor. Birileri mi geliyor? Bares çıktı. Ro Oha! Bir dakika, ne oluyor? Oğlum ikisi bir anda çıktı lan. Bares'le bir Raul. İkisi, dur bir dakika. Evet, videomuz buraya kadardı. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz diyeceğim. Tabii ki de hayır. Burada üç tane daha futbolcumuz var. Onları alıp öyle gidiyoruz. Hemen ee, tekrardan aynı şeyi yapıyorum. üç kere yapmıştım. bir. <laughs> iki. Oo. üç. Heh. Evet, şimdi ikinci onlumuzu açıyoruz arkadaşlar. İlk onluda direkt Raul ve e, Bares'i bulduk. bulduk. E, şimdi ikinci onludayız. Bakalım ikinci onluda hangi futbolcular çıkacak? Aha. Bowen. Dur bir dakika. Değişebilir mi? Değişmedi. Tamam. E, sıkıntı yok kardeş. Hoş geldin aramıza. Bir tane tekli açıyorum. Bir tane tekli açıyorum şimdi. Problem yok. Biz zaten e, Raul gözümüze kestirdiğimiz ama ben tabii ki burada şeyi de istiyorum. E, Torres'i istiyorum. Tabii üç, üçünü de almak istiyorum ya kısacası futbolcu seçmeden. Hemen bir tane tekli açalım. Belki tekli de bir şeyler olur. Defansif orta saha geldi. Bu kim ya? Tanımıyorum. Şimdi bir. Hadi Torres gel oğlum. Sen de olursun. Tamam, sen de şey yapma. Hadi gel. Geliyor arkadaşlar. Yine ikili vurmamız yok mu? Ha, ne diyorsunuz? Yok ya. O zaman şey geldiğinde, Epic ekranı geldiğinde o zaman anlayacağız ki Epic çıktı. O şekilde oluyormuş burada. Tamam, bir tane daha hiç şey yapmadan bir tane daha onlu açıyorum. Bu sıcaklığı kaybettirmeyelim. Sıcaklığı kaybettirmedik. Elimiz ısındı. Santrafor. Hocam Torres mi geliyor? Vallahi geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Torres'i de aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam, santraforumuz zaten eksikti. Osimhen, Cavani vardı ama onlar çok şey değildi. Evet, santraforu da tamamladık. Şimdi gayet güzel gidiyoruz. Tekli bir tane açıyorum. Tekliden bir şey çıkmıyor ama sol bek çıktı. Geç. Elimiz ısınmışken bence biz buradan alamadığımız iki oyuncuyu da alıp gidelim. Haydi bakalım. Geliyor. Kaleci çıktı. Kaleci ihtiyacımız yok ama zaten epik diye saldım seni kardeş. Hemen bir tane tekli açıyorum. Ardından üç tane onlu açma hakkımız kaldı. Direkt toteme başlıyorum. Son şanslarımız. Temizinden dört tane çıkardık. iki tane daha epik oyuncu var. Bu iki epik oyuncuyu da alabilecek miyiz? üç onluda.
Bunun için buradayız. Çok mücadele ettik bu yolda. Hadi bakayım. Bismillah. Tamam, yani nazar olabilir. Problem yok. Göbek oyuncusu çıktı. Relay. Hemen açıyorum. Geçtim. Sane çıktı. Bir dakika. Sane'nin şeyi ne? Sane'yi oynatabilir miyiz? Ya, oynatmaya gerek yok şu anda. Ve artık son onlu. Toplamda eee, seksen dört tane paket açılımı yaptık. Son onluyu açıyoruz. Bakalım bu son onluda neler olacak? Var mı arkadaşlar? <laughs> Gayet güzel. Yani e, bu arada chat'e sordum var mı arkadaşlar bir şey diyen. E, Barasi'yi aldık, Raul'u aldık, Torres'i aldık. İşte e, epik olmayan bir oyuncumuz daha var. Onu da aldık. Yani bize Thomas ve e, Sung kaldı. Çıkmazsa da canımız sağ olsun. Çok da önemli değil. Son onluyu vurdum. Geliyor. Çıkmadı. Kim geldi? Martin geldi. Hoş geldin. Biz daha farklı oyuncuları bekliyorduk ama olur, problem yok. Ya bence evet, Torres'le e, Puskas'ı yer değiştirmem gerekiyor. Bence de. Kaç oyuncu çıkarttım? üç oyuncu çıkarttım epik.
Have joined us all here on a beautiful clear evening.
Haydi bakalım, yeni kadromuzla ilk maçımızı yapıyoruz.
The conditions contributing to a fantastic atmosphere in the stands.
Tabii ki galibiyet için sahaya çıkacağız ama belli de olmaz.
This really is the place to be.
Ayağımız tökezlerse mağlubiyet, yani mağlup olup da evimize de dönebiliriz.
And this is Jim Beglin.
Evet, Torres.
Cheers, Peter. It's a privilege to be here.
Çıkarttığımız üç tane epik oyuncumuzu şu an kadromuzda
It really is. Just listen to that noise. This place is definitely up for it.
alamadık.
Let's hope we get a contest worthy of the setting.
Oynatıyoruz. Oğlan sağ bekimiz yokmuş lan bizim.
Just joining us, we are already underway.
Sağ bekimiz yok.
Caught offside that time.
Çıksaydı da biz... Aa, sağ bek çıkarttık mıyız? Yok, çıkartmadık. Gerçi çıkartsak da Arnold'dan ne kadar iyi olabilir ki onu da bilmiyorum.
Ambitious ball here. Mbappe, and he's managed to get free. And he's heaved it away. Oh, he's felt that, hasn't he?
Aa Puskas ne yapıyorsun oğlum?
Now he's got space here. Oh, that's been cut out. Well played. Torres. Oh, that's beautifully weighted. Lovely ball and a real... There's the shot!
Güzel. Ama şöyle bir şey var. Ben Torres'i Puskas'ın önüne koydum ama Puskas hala şey Torres'in ar- Torres'in önünde oynuyor.
A momentary lapse, mercilessly exploited. They were absolutely lethal.
Oynadı yani bu pozisyonda.
Peter, they should just never have lost the ball from there, but you have to give credit and fairness to the front-footed pressing too. Made things quite uncomfortable for them.
Hop Messi. Pabucun dama atıldı Messi.
Fenerbahce finding themselves unexpectedly behind.
Ay ulan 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 ulan.
He's through here. He has found Torres!
Hocam bak hızlı forvetin özelliği bu işte. Bak defans yetişemiyor abi.
In double quick time!
Bak işte görüyorsunuz değil mi?
Oh, one moment they're in possession, the next they're kicking the ball out of their own net.
Gerçekten hızlı forvetin şeyi bu, avantajları ya.
That one will sting. And that's it.
Hocam bakın. Rakibe maç bırakan forvet.
Many thanks to Jim, and with that, it is a very good night to you.
Bu kadar basit. Bitti. Hocam daha yeni başlamış. Evet arkadaşlar dediğim gibi toplamda seksen dört kere açma hakkımız oldu hazine zincirini. E, sizler de hazine zincirini açmayı unutmayın. Eğer oyuncularınız eksikse, kadronuz, e, bir tık kötüyse bu etkinliklerden mutlaka faydalanın. Eksik kadronuzdaki oyuncuları bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Evet, e, bana çıkan arkadaşlar Baresi, Raul ve Torres üçlüsü çıktı. İki tanesi de kaldı. Sağlık olsun ama en azından şansımız iyiydi. Onun dışında arkadaşlar videomu izlediyseniz ve like atmadıysanız sizlerden ricam kanalıma abone olup videoma destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.